Çingenlerden bir takım arkadaşlar. Hani hiç kimse demesin. Hatta gerekirse face'ime de baksınlar. Kaç senelik soy olduklarını face'imde bizzat bilirler. Bunlar torundur arkadaşlar. Torun. Bunlar da şöyle bir takım. Bizim beslediklerimiz bunlar. Sonra şöyle bir takım. Erkeğimiz on beş kuyruk. Sonra şöyle Arap'la beyaz. Yanlış anlamasınlar hiç kimse. Bunlar milyonda bir beyaz atar. Öyle alamala atmaz. Ay maşallah. Şöyle bir makina. Yine şöyle bir Arap. Gel. Gel. Gel koca oğlum. Gel. Ay, maşallah. Ballandırmaya gerek yok. Ay maşallah.